Ben var ya iOS'ta bir hile yapmıştım. Abo yani abo. Var ya o siktir yani. Şimdi iOS'ta şey yapamıyorsunuz. Device I D'yi vermiyor. Ee, <laughs> şimdi şöyle. Nasıl anlatayım? Şimdi iOS'ta siz bir telefon e, U I D diye bir şey var. Unique e, I D veriyor. Şimdi bu Unique I D eskiden telefonun I D'sini alıyordum buradan. Telefonun e, şas, yani motorun şasi numarası gibi bir şey düşünün. O I D'sini alıyordum. Bu değişmiyordu. O yüzden mesela adam app'i silse de sen geri döndüğünde bile adamı eşleştirebiliyordun. Şey diyordun. Aa, bu herif, bunun save'ini geri aktaralım. Cloud'a aktardıysak. Ee, böyle bir şey yapabiliyordun. Şimdi hala yapabiliyorsun. Bu Game Center'la yapabiliyorsun. Game Center mıydı onun adı? Ee, öyle şey yapabiliyordun. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Şu anda artık Unique I D vermiyor. Daha doğrusu Unique I D veriyor. Sıkıntı şu. Unique I D şeye vermiyor şu anda. Ee, ismi nedir? Unique I D her yüklemeye eşit bir şekilde veriyor. Yani adam telefonu sıfırlarsa, iPhone'unu format atarsa o Unique I D'si değişiyor. O yüzden adam herhangi bir şekilde Facebook'a veya Google'a sign inlemediyse senin şeyin yok oluyor. Unique I D'in yok oluyor. Adamın herhangi bir şeyini geri alamıyorsun. Ee, orada mesela Restore Purchase Apple I D'ye bağlayıp yapmaya çalışıyor. E bir normal değil mi? Evet evet bu normal. Bu doğru bir şey bu arada. Bu çok doğru bir şey. Çok iyi de bir şey. Ee, kullanıcı açısından. Ama yazılımcı için kanser. Ben de geçenlerde şöyle bir şey yapmıştım. O yüzden login sistemini sizin kafanızda kafanıza Facebook'la login diye yapın diye şey yapıyorlar. Bir şey test ediyordum. Bir sistem test ediyordum. Bunu her seferinde yapmak bana çok kanser geldi. Ben de şöyle yaptım. Keychain diye bir şey var, bilmiyorsunuz. Şifrenizi hani Apple şey diyor ya, selamünaleyküm, şifremizi hatırlatmak ister misiniz diye bir şey var. Bu keychain cloud'a bağlı, iCloud'a bağlı e, password tutma şeyi. Aynı zamanda developerlar, yazılımcılar keychain'e dosya yazabiliyor. Ben de oyuna ilk defa login olduğunda, ilk defa oyunu o telefonda açtığında keychain'e çat diye da, o datayı attım. U I I D attım. Sadece bir tane şey tutuyorum. Sadece bir tane text tutuyorum. sekiz bit text tutuyorum. Onun dışında hiçbir şey tutmuyorum oyunun içinde. Tak diye keychain'e atıyorum. Sonra oyunu o şeyden açarken keychain'den onu çek diyorum. Var mı diye. Keychain varsa tak diye çekiyorum onu. Override diyorum bütün oyunu. Ama teknik olarak Apple bunu incelediğinde sikerdi belamı.
Bu yaptığım legal değil. Apple'ın yazılarıyla. Abi doğru söyleyecek, bu gördüğün her şey ben bunu kırarım diye bakıyorsun. Ya abi tam öyle değil. Ee, ta- tam öyle değil. Ama oyun için konuşuyorsa o kadar fazla oyun oynadım ki teknik olarak her şeyin nasıl kırılacağını biliyorum. Hani o kadar fazla oyun kırdım ki yani şey olarak. Ya denk, denk geldim. O kadar fazla oynadım ki şey biliyor yani, hissedebiliyorsun yani nereden kırabileceğini. Her oyunun aynı mekaniği var üç aşağı beş yukarı. Yani görsel olarak farklı olsa da hepsi fark aynı şey yani. O yüzden gelişine bir tane koyuyorsun. Ölüyor. Danger yok, koyabiliyorsun. Unique identifier koyamıyorsun. Di, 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 di. Ya mesela double jump oyunu yüzde doksan dokuz kıran bir şey. Bir tane obje fiziksel oynayabildiğin, üzerine çıkabildiğin bir objeyi kaldırabiliyorsan bu da kırıyor yüzde doksan dokuz. Çünkü bunlar mesh detection yapıyor. Mesh detection duvara sıkıştırdığın anda detection'ı yapamıyor, sıçamıyor. Seni Allah'a gönderiyor bir anda yani. Bu en basit iki tane kıran şey zaten bütün oyunları. Hı.